mehala şırna geyecek. bir prani ekoçperin insan elleri ve jiyana ku dimeşinin hatını koçperin. O karıvan fadikirna maleji bir sevala bir hayvana o bevana jot kariye gibi Yani, Şu bu iyi haviji tabi mehal mezim bu iyi. Peviste, bin sazi, bin erdi, evanajı çaresi verildi jiboy tişte ben erdeci atan hat tavayı çaresel ne buyur gelek ne faşil bir şey adam endi qazın lisar belediye veran şare lider jiboy ne faşil çene be de tedbir abistinin iro amle bir kare tedrisiye dinleşin ezbavarım bi havi hem zanebuna aliye tedrisi ay ve mahalle Hemşi egel tavayı ve xavatir hinki dem peşte herde. Ve hem de be be zaman evi şu bejin hem ji bedittine be hava sinevizyone be prani hedef amayi avul jinin jina zanettin xabat kare mayi da aliye zaman da ji bu kurdi Ez bavarım dinava çen rojanda lever evi mi kari dve şöyle ve peşik kere. Joana Serketi'ni yapmaz.